Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ve haritalarımı yaptım arkadaşlar. Bugün sizlere haritamı, haritalarımı göstereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Birazcık hastayım. <coughs> Evet. Nefes alamıyorum. <coughs> Nefes alamıyorum arkadaşlar. Bunun şerefine bir yirmi like gelir mi ya? Lütfen arkadaşlar. Ee, yirmi like benim için yeterli arkadaşlar. Lütfen yirmi like atmayı unutmayın. Ve videomuza like geçelim. Şimdi haritalarımı yapacağım. Bizim sahamız böyle. Orta saha böyle. Hamza konuş.
Ee, ben bu çıkartacağım herhalde.
Ha. Arkadaşlar Hamza Akıncı Bo almak istiyor. Ve maalesef alamıyor. Hamza da Bo olmadığı için Bo alamıyor. Neyse. Ben de şu an Akıncı Bo var diğer hesaplarımda. Akıncı Bo. Bir tane hesabım var. Ömer Pro Y T diye. O hesabımda var.
Ömer, Ömer var mı? Ömer'de.
Ömer var. Bu, bu hesabım işte. on sekiz binlik. Arkadaşlar Brawl Pass'te kaçıncı kademedesiniz? Ka- kaçıncı kademedesiniz? Kaç kupasınız? Ondan sonra kaç karakterimiz var? En güçlü karakteriniz hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz.
Like atmayı unutmayın.
Ee, hangi haritalarımı sevdiniz? Hangi haritalarımı sevmediniz? Yorumlara yazabilir misiniz? Yazabilir, yazabilirsiniz.
Like atabilir. Like, like atın.
Like atın.
Bildirim zilini de açın.
Açın. Ve e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Aa, bağlantı kesildi arkadaşlar. Hareket etmediğim, etmediğimiz için bağlantımız kesildi. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Hesabına.
Hastayım birazcık. Evet. Bu haritamız böyleydi arkadaşlar. Savaş topu iki böyle arkadaşlar. Az sonra göreceksiniz. Evet, açıl. Savaş topu iki böyle. Arkadaşlar burada doğuyorsunuz. Birazcık karmaşık bir harita.
Ay oyuna girdim.
Böyle bizim sahamız böyle. Bizim yerimiz.
Hem de ender çıkardım acaba.
Orta saha da böyle. Orta saha böyle. Şurayı ben böyle neden yaptıysam bilmiyorum hiç.
Aa doğru ya abi, bana daha yeni e, baile çıktı.
Ben neden burayı yaptım? Aa arkadaşlar.
Ay bu çıktı.
mister P. mister P
Daha yeni bu çıktı abi. Bu, bu daha yeni çıktı.
mister P. Ha arkadaşlar Hamza diğer hesabında, o yüzden daha Rico yeni çıktı. Arkadaşlar ya şurayı unutmuşum, baksanıza.
<laughs> Yah be.
Burada gözüküyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Yah. Abi yanlışlıkla yah be dedim ya.
Neyse arkadaşlar, tamam. Hamza.
Evet arkadaşlar. Bu haritamızı da gördüğünüze göre hemen isterseniz çıkalım.
O.
Üçüncü haritaya girelim.
beş yüz like olsun mu abi?
Hamza çok fazla değil mi o?
Çok fazla.
Bizi, bizim küçük kanalımıza çok çok fazla bir like. Ama kanalımız ilerlerde eğer like atarsanız ve abone olursanız ileride çok güçlü bir kanal olacağız arkadaşlar. Lütfen like atın arkadaşlar.
Alın alın. Elmaslarımı alın ya.
Evet arkadaşlar, bizim sağ böyle, orta saha böyle ve rakiplerin sahası böyle arkadaşlar.
Ağlayacağım. Biz kazanacağız. Neden alıyorsunuz bence?
Arkadaşlar bu haritayı mesela şu kemikleri kırmayı sevenler var mı aranızda?
Biz alacağız.
Yorumları yazabilirsiniz. Çok rahatlatıcı oluyor he. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim.
Harbi.
Şöyle. Fıcıt. A, a, hı. Çok rahatlatıcı benim için. Sizin için rahatlatıcı, rahatlatıcı mı? İstediğinizi yazın yorumlara. Ama küfür etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, hemen şöyle havalı golümüzü atalım.
Aa, görev tamamlandıydım.
Evet arka, arkadaşlar. Hamza kutu mu açıyor? Hayır ya. Aa, kutu değilmiş.
Açıyorum.
E, altın arkadaşlar.
Aa. Sonra da ama bu geliyor.
Evet arkadaşlar. Hamza şu an kutu biriktiriyor arkadaşlar. Hamza'nın Ham, Hamza kutu biriktirdi diye bir tane video çekebilirim arkadaşlar. Başka bir gün.
Bir tane daha yani.
Evet arkadaşlar. Bugün Hamza kutu biriktirirse Hamza kutu biriktirip açtı diye bir video yaparız.
İster like atarsanız.
Evet arkadaşlar.
Yoksa hepsini açarım.
Ee, Savaş topu üç mü denedik biz? Aynen arkadaşlar. Savaş topu dört. Evet arkadaşlar.
Savaş topu bir var mı? <laughs>
Savaş topu bir, bir var. Savaş topu diye yaptım onu ama. Arkadaşlar bizim sahamız böyle.
Neden? Çünkü hani savaş topu
Orta saha böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Rakiplerin sahası da böyle arkadaşlar.
nasıl?
Böyle hemen şöyle havalı golümüzü atalım.
Olmadı. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bu haritayı sevdiyseniz tekrar söylüyorum. İstediğinizi yazın. Ben şu kupayım. Ee, şu kadar karakterim var. En güçlü karakterim bu. Ee, en çok ben şu savaş topu dört ve sekizi ay dört ve üçü beğendim diyebilirsiniz arkadaşlar.
İster
Tekrar diyorum.
ya alın alın. Ölmeyin hiç ya.
Evet arkadaşlar.
Ben şunu bir öldüreyim.
Hemen şöyle havalı bir gol yapalım.
Hop.
Hop sen de bir.
Evet.
Çıkar. Çıkar.
Ha, arkadaşlar gerçekten hastayım.
Yeah. Abi iki tane bir vardı. Bir saniye bir. Bir de benim doğmam bir.
Heh, savaş topu beş.
Bir, bir oyun bitti. Ben doğdum. Geri gittim.
<coughs> Arkadaşlar isterseniz e, bugün akşam da Hamza, tekrar söylüyorum, yine tekrar söylüyorum. Hamza kutu biriktirip açtı. Şu kadar karakter çıktı diye bir video yapacağız. Hamza buradan görevlerin bitene kadar yap, tamam mı?
Bu istersen buraya yapayım.
Video video çekeceğiz ya. Evet arkadaşlar.
Yarın akşam mı?
Allah gol olacak. Neyse. Son son şey güncellemesinde.
Abi yarın mı?
Al yok ya, hangi güncel?
Al. Albaros gelince.
Ha, al, ha, arkadaşlar Albay Ruf geldi diye bir tane de video çekeceğiz. Bu aralar videolarımız fazla olacak. Hiçbir videoyu kaçırmayın.
Abi inşallah e, bir, Brawl peşi fırlanır.
Brabe Royal Pe ay ne Royal Pass'i ya. Benim beynim gitti. Sıfır hücre oldu ya galiba. Neyse arkadaşlar. Albay Ruf geldiğinde Brawl Pass sıfırlanıp e, birinci kademeye geri gelecek arkadaşlar.
Ama bedava abi ama bedava ne oluyor?
Orada da ben kutu biriktireceğim.
Büyük kutu oluyor. Bedava büyük kutu oluyor.
Evet. Hemen arkadaşlar.
Hemen size söyleyeyim.
Bizim yerimiz böyle arkadaşlar. Bizim takım yerimiz böyle.
Vur.
Orta saha böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve e, rakiplerin yeri de böyle arkadaşlar.
<laughs> Öl sen de be Nita.
Tamam, hemen bu haritayı da geçelim isterseniz.
Abi iki kere şu anda özel güç kullandı.
Son haritamız Savaş Topu altı. Evet arkadaşlar, bu
Savaş topu altıda mı yaptın ya, bu ne?
son haritamız böyle arkadaşlar. Bu şöyle bir harita. Bu burası e, doğma alanımız. Bu kare bizim doğma alanımız.
Abi ne olur yaklaşma abi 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 abi.
Oyunun başlama noktası burası. Buradan da doğuyoruz arkadaşlar. E, burası or, bizim sahamız. Burası orta saha. İsterseniz burada saklanıp şöyle gidebilirsiniz. Canınız az. Şöyle kaçabilirsiniz arkadaşlar.
Yeah!
Edgar'ınız varsa.
Kazanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir, bir,
Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Ve rakipli, rakiplerin sağ yeri.
bir, bir dedim.
Aga be. Havalı gol yapayım diye ya.
Ah be.
Yanlış yaptım. Hadi şu topu al.
Öldüm.
Topu al.
Öyle. Hadi şimdi gidelim.
Evet arkadaşlar. Bu haritamız da böyle oldu.
Aa, aa, aa.
<coughs> Bu video dokuz bu video ya dokuz on dakikalık bir video olacak.
Çizgide kaldı top.
Evet, bu son haritamız. Şu golü atıp da sizlere, sizlerle vedalaşacağız arkadaşlar.
Abi bu video e, uzun olsun.
Ama uzun olursa şey olur. Bayağı uzun olur. Belki bir saatlik oluyormuş arkadaşlar. Değişik olur. Evet arkadaşlar, hemen.
İnşallah da bir şeylik olur.
Hayır. Bu bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım se seversiniz videomuzu.
E, büyük kutumu açıp da yeni Brawl, Brawl Pass gelince e,
Kutu biriktireceğim ben de arkadaşlar. Hamza ile beraber kutu açacağız yani bir videoda.
sonra da açacağız.
İnşallah karakterler güzel olur.
Yeah.
İnşallah karakterleri,
Kostümler çok güzel olacak.
kostümler çok güzel. Hele e, Karanlık Lord Spike çok güzel bir kostüm.
Lord Spike ne ya?
Karanlık Lord Spike çok güzel bir kostüm. Benim hayalimdeki karakter de Spike biliyorsunuz.
He.
Ee, o güncellemedeki kostüm, kostümleri elmaslarınız varsa alabilirsiniz.
Hop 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 hop. Hop şal. Sonra da ölüyor.
Biz, biz alamayacağız arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Hadi.
Bildirim zilini de açın.
Tekrar kulübümüzü gösterelim. Buradan kulübümüze gelebilirsiniz. Dört kişiyiz. Ama kulübe gelmeden önce böyle yapmalısınız arkadaşlar. Bu taçtan yapıp isminizi de yeşil yapmanız lazım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay.